Akut ürtikere daha çok gıdalar, enfeksiyonlar, ilaçlar neden olurken kronik ürtikerin yarısından fazlasında neden saptayamayız. E, yine kronik ürtikerlerin bir grubunda ki yaklaşık bu yüzde yirmilik bir grubu kapsamaktadır, fizik uyaranlar neden e, olabilir ki bunlar sıcak, soğuk, basınç, güneş ışığı gibi e, uyaranlardır. Biz bunlara e, kronik uyarılabilir ürtikerler adını vermekteyiz. E, geri kalan e, kronik ürtikerlerin bir grubunda ise otoimmün etiyoloji rol oynayabilir. Burada e, vücudun kendi savunma mekanizmasına karşı e, bağışıklık sisteminin düşmesi etkili olur. Ürtikeri tetikleyen bir takım faktörlerden bahsetmek mümkün. Nedir bunlar? Stres, alkol, egzersiz, sıcak, güneş ışığı, nonsteroid antiinflamatuarlar dediğimiz ağrı kesiciler ve gıdalar bunlar arasında sayılabilir.